Merhaba dostlarım, ben Bekir Madan. Bugün sizlerle yazdığım bir yazımı paylaşacağım. Bu paylaşacağım yazımın başlığı Ben bu devlete ne yaptım? Şaşırdınız değil mi? Böyle başlık mı olur dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız, böyle bir başlık olmaz. Aslında bu bir başlık değil, bu bir soru. Şimdi soruyorum size. Ben bu devlete ne yaptım? Ne suç işledim? Neden beni görmüyor? Neden sesimi duymuyor? Neden mi böyle söylüyorum? Açıklayayım. Okumayı 8 yaşında ailemin yardımıyla öğrendim. Herkes gibi okul yaşım geldi. Babam okula kaydettirmek için gittiğinde ellerimi kullanamadığım için okula alınmadım. Annem sırtımda getirip götüreyim, bir kenarda ders dinlesin yeter ki okusun dedi. Diğer çocukların dikkatini dağıtır bahanesiyle onu da kabul etmediler. Ellerimi kullanamadığım için okumayı layık görmediler bana. Sözün kısacası 29 yaşına kadar okuyamadım. 29 yaşında bir fırsat yakaladım. Okula gitmeden, doğru dürüst eğitim görmeden düşe kalka okullar bitirdim. Devlet engellilere bazı haklar sundu. Ben de her engelli gibi bu haklardan yararlanmak istedim. Bu arada doğru anladınız, ben de bir engelliyim. 39 yaşında bedensel engelliyim. Çok şükür bedenim dışında başka bir engelim yok. Neyse, konumuza geri dönelim. Dediğim gibi her engelli gibi ben de devletin sunduğu haklardan yararlanmak istedim. O haklardan biri engelli aylığı. Benim de bir maaşım olsun dedim ve 2009-2010 yılında engelli aylığına başvurdum. Babam ben çocuğuma bakamıyor muyum deyip bu aylığa başvurmadı. Başvurmayı bırakın, bir kuruşuna bile dokunmadı. Ben kendim başvurdum. Bu aylığı hep kendim çekerdim. Kendim harcardım. Kendime bir güven gelirdi. Benim de bir maaşım var diye sevinirdim. Mutlu olurdum. Çok bir şey değildi ama bana yetiyordu da artıyordu da. Lakin bunu da çok gördüler. 4 yıl önce babam emekli oldu. Emekli olduktan bir ay sonra da bana verdikleri aylığı kestiler. Sebebi ise babamın maaşı olması. Babamın maaşı çok görülmüş, bu yüzden Bekir'in maaş almasına gerek yok. Bu haliyle parayı ne yapacak? Keselim dediler. Sağlık olsun deyip bunu da sesimi çıkarmadım. Devlet bizlere memur olmamız için bir hak sundu. Ben de bu haktan yararlanmak istedim. Aileme, sevdiklerime, ülkeme bir faydam olsun dedim ve memur olmak istedim. Onu da layık görmüyorlar. Dediğim gibi 39 yaşındayım. Herkes gibi 25 yaşına gelince babamdan çıktım ve ayrı bir birey oldum. Ayrı bir birey oldum olmasına ama babamdan ve kardeşlerimden harçlık almaya devam ediyorum. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Siz benim yerimde olsaydınız aklı başında bir erkek olarak babanızdan veya kardeşlerinizden sürekli harçlık isteyebilir miydiniz?
Biraz olsun gururunuza dokunmaz mıydı? Sayın Cumhurbaşkanım, bu soruyu size de soruyorum. Siz benim yerimde olsaydınız aklı başında bir erkek olarak babanızdan sürekli harçlık isteyebilir miydiniz? Ben çok bir şey istemiyorum. Sadece hakkımı istiyorum. Madem beni babamdan çıkarıp ayrı bir birey yaptınız, madem bu duruma rağmen beni ayrı bir birey gördünüz, bunu da karşılığını görmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi makamınıza ziyaret etmeyi, bunları size anlatmayı çok istedim. Fakat sesimi duyuramadım. Ben bu devlete ne yaptım, ne suç işledim, ben size ne yaptım, neden beni görmüyorsunuz, neden sesimi duymuyorsunuz?